Hoş geldiniz. Gençlik yaşamı Part 9. Ne işin işe? Of. Atmaktan artık bıktım ya. Üf, bir su falan içeyim. Şunu dökeyim. Of. Of, yoruldum. Çok yoruldum ya. Tık tık tık. Kim kapıyı çalıyor? Ha. Kim o? Aşkım benim. Aa, hoş geldin. Hoş buldum aşkım. Niye geldin? Niye mi geldim? Ya ben sıkıldım evde. Tartıştık kızlarla falan. Aa, neden ki? Yani bir durum yüzünden işte. Azra'yı istemiyoruz evde. Ne? Niye ki? Ya istemiyoruz işte Kuzey, yani abartma. Yani çünkü o Arda'yı bıraktı. Niye ya? Arda'yı bıraktı diye onu da mı bırakacaksınız? Aslında onu bırakmayacağız. Sadece yani o çok gıcık. Gıcık. Evet. Yani bu aralar çok gıcık ya. Sürekli Albert'le falan bulaşıyor. Albert kim ki? Aşkım. Albert Azra'nın yeni sevgilisi. Ne? Ben hiçbir şeyden haberim yok. Arda o yüzden mi durgun? Öyle mi durgun mu? Yani. Bilmiyorum. Neyse, ne yapıyorsun sen? Vallahi yeni kalktım. Su içmeye kalktım. Su içmeye kalkmıştım. Sen geldin. He. Tırrrr. Telefonum çalıyor. Aa, efendim aşkım. Ay, aşkım ne yapıyorsun? Aşkım ne yapayım, öyle uyuyordum. Uyudun, tamam, ben seni rahatsız etmeyeyim. Migo niye koşuyorsun? Migo koşma. Sen ameliyatlısın. Yaran var. Enfeksiyon kaparsa görürsün ha. Dur öpeyim. Dur öpeceğim. Ay dağılmasın. Neyse. <laughs> Devam edelim.
Yok ya, ya zaten uyanmıştım yani. <laughs> Konuşalım, ne oldu? Ya size Dora geldi mi? Dora mı? Dur bir bakayım. Dora, sen niye geldin? Sana ne Kaya? Sana ne? Şey dost, Kaya kızlarla falan tartışmış. Ha. Aşkım Dora burada. Üf. Her boku da söylüyorsun ya. Sus Dora. Ha, demek size gelmiş. Tamam, ben size geliyorum. Yani çok kişi olmayacak mıyız? Olur mu? Bir şey olmaz. Uf, tamam geldim. Gel kanka. Tamam. Ay kanka ya. Arda acaba beni görünce ne yapacak? Bak sinirlenir muhtemelen. Muhtemelen. Ne bence de. Neyse. Arda kim? Sonra anlatırım aşkım. <sighs> Neyse hadi gelin. Tamam. Valla değişmiş buralar. Bence hiç değişmemiş. Sen hiç gelmediğin için. Aşkım. Aşkım hoş geldin. Hoş buldum. Öpme şeyi yok. <laughs> Benim yüzümden kalmışlar. Neyse bir şey olmaz. Hadi gel oturalım. Ya burası benim evim değil. Rahatça oturamam. Ya bir şey olmaz ya. Benim yanımdasın. Geldi işte. Albert bu. Aa. Aşkım ne utanıyorsun? <laughs> Selamünaleyküm. Aleyküm selam. Hoş geldin. Hoş buldum. Sen galiba Azra'nın yeni sevgilisisin. Yeni mi? Benden önce sevgilim mi oldu? Evet doğru. Sana anlatmıştım ya. Ha, doğru ya. Evet. Evlenmeyi düşünüyoruz. Bu konuyu burada konuşmasınız. Niye ki? Sen kimsin? O benim karım. Şey karısı değilim. Sevgilisi. Yani gelecekteki karım desem olur. Ha, Allah size büyük uzun ömürler versin, ne diyeyim. Teşekkürler size de size de. Azra'nın sevgilisi de mi geldi? Evet. Üf, neyse hadi gel. Tamam. Tamam.
Merhabalar. Biz de geldik. Hoş geldiniz. Sen hoş geldin asıl. Şöyle. Sen nereye? Azra sen şöyle otur. Sen de şöyle. Tamam oldu işte. Yani sırf Dora içinden konuşur. Sırf şu Albert yüzünden sıkışıyoruz ya. Ama yakışıklıymış da. Üf, neyse ben ne düşünüyorum. Ne yapacağız şimdi? Sen de geldin. Ben sıkışıyorsanız ben gideyim. Ya yok aşkım, niye sıkışıyorsun? Arda'yı çağırayım da görürsün. Arda. Arda. Ne oluyor lan? Dora sen ne geldin? Şey gelsene, misafirimiz var. Kesin Azra değil mi? Evet. O dostum günaydın. Tünaydın aslında. <laughs> Üf, ben ne düşünüyorum. Neyse. Beni niye çağırdınız? Kanka otur yani, herkes falan toplanmış. Kanka <laughs> eskiden 6 kişiydik sadece ama artık 7 kişiyiz. Bir kişi daha gelmiş. Ah, merhaba. Ay yok, hiç selamlaşmak istemiyorum ben. Ben sevmiyorum. Aa, ben çok severim biliyor musunuz? Ben hiç sevmem, almayayım. Ben tuvalete gireyim en iyisi. Uf, biz ne yapacağız? Ne bileyim Dora ya. Geç şuraya. Galiba size rahatsızlık verdim ya. Özür dilerim, ben gideyim. Aynen sen git ya. Yok kan, yok kan, ya bro gitme ya, bir şey olmaz. Elini tut. <laughs> Şaka yaptım. <laughs> Neyse ben çay kahve falan getireyim. Ay yok, ben hiç sevmem biliyor musunuz? Sevmezsin. Ehehe. Ya ben yok, ben gideyim en iyisi. Yok ne gerek var? Ya gitmene gerek yoktu aslında. Ay yok yok gideyim. Aşkım dur kal yani. Ne alaka gidiyorsun? <laughs> Aşkım şöyle gülmesene, rahatsız oluyorum. Ya niye ya? Çok mutlular. Benim sevgilim bile yok. Eskiden Azra benimdi. <laughs> Evet aşkım. <laughs> Şimdi başka birisiyle. Üf, ağlama Arda ya. Bebe gibi ağlıyorsun. Tam yakışıklı olmamış olabilirsin ama senin de bir duyguların var. Ne yapıyoruz? Oo kanka bro gelmişsin. Sana da bir koltuk çekeyim istersen. Ay yok, ben oturmayacağım. Ya dışarı falan çıkarım muhtemelen. Ya kanka niye çık? Hop hop. Bir daha kanka olmadık. Yani. Hoş geldin Arda. Pardon. Hoş geldin Azra. Hoş buldum. Arda. Seninle bir konuşabilir miyiz? Hop. <laughs> Bir konuşacak mesele varsa benimle konuş. Yok seninle ilgili değil. Eski karımla ilgili. Ya Arda, ben senin karın değilim, anlamıyor musun? Bak şu meseleyi kapatın. Vallahi sinirleniyorum. Yani sen ne demek kimin evinde sinirleniyorsun kardeşim? Hop ya, gerilmeye gerek yok. Relax olun biraz. Hop hop Arda. Ya bir dakika ya, benim eski sevgilimi elimden aldı. Buna ben izin mi vereceğim? Hayır, ben seni sevmiyordum. Aga be, aga be, aga be. Çünkü sen şişmandın, şişkoydun. Seni sevmiyordum, anlamıyor musun sen? Seni bıraktım. Anla şunu artık, benim peşimi bırak. Demek öyle. Bir daha bu eve Azra ve sevgilisi giremez. Hadi çıkın bakayım. Ya ne oluyor kardeşim? Ne oluyor ha? Benim bir de evime giriyor, bir de sinirleniyor. Sen kimsin lan? Yürü git lan. Fakirler.
Şimdi evden kovmasaydı onu öldürürdüm. Ama sinirlenmiyorum. Aşkım boş ver ya. Camdan bakar. Ah be Azra. Seni çok seviyordum. Hala da şu an çok seviyorum. Ama sen beni bıraktın. O yüzden şu an seni hiç sevmiyorum. Defol git. Neyse. Artık kaç kişi olduk? 5 kişi olduk. Koltuklara sığabiliriz belki. Neyse ya. Üzülmeyin hadi. Neyse kanka. Ya Azra'yı neden kovdun? Sana ne? Sana ne Berat? Yani şimdi sevgilim var. Kanka. Ya bak. Azra'yı kovmasaydım bari. Ya niye ya? O beni sevmiyor. Ben de onu sevmeyeceğim. Sevmeyeceğim artık. Yani bence de sevme. Zaten onu evden atacağız. Atacak mısınız? Nerede kalacak? Hiç bunu düşünmedin mi? Sadece kendini düşünüyorsun. Evet. Dora. Kanka, bu konuyu evde konuşmuştuk. Azra'yı evden atmayacağız. Anladın mı? Anlamadım canım. Biraz daha anlat. Zaten hepiniz de bozuşuyorum. Aşkım ne oluyor sana? Harbiden sana ne oluyor ya? Azra'yı falan şeyden atmak. Neyden atmak? Evden atmak falan. Niye? Seviyor musun yoksa Azra'yı tokat atar. Çat. Sevmiyorum da biraz düşün düşün. Sadece kendini düşünüyorsun. Kendini düşünmekten başka bir şey yapmıyorsun. Üf, yeter ya. Yeter. Zaten kimse beni saymıyor. Bu dünyaya boşuna gelmişiz ya, anasını satayım ya. Ben şuraya geçeyim. Sen şuraya geç. Yani Yani şimdi beni kimse sevmiyor. Ben çok kötü birisiyim. Siz niye hala bu kapıda bekliyorsunuz ya? Niye niye? Gidin ya. Defolun gidin ya. Hoş hoş. Azra, bizi seni evden, seni bizim evden atacağız. Atamazsın canım. Canım. O canımı sana gösteririm. Göstersene hadi. Göster. Çat. Tokatı vururken eliyle Albert tutar. Hop hop, ne oluyor? Ay bekle bir dakika. Hop. Ne oluyor lan? Part 10'da görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.